Maskeler koronavirüse karşı bulaş riskini azaltmada en önemli silahlarımızdan birisi. Bu nedenle de hayatımızın bir süreliğine vazgeçilmez parçaları oldular. Artık onlar olmadan dışarıya çıkmak, sosyal ortamlara girmek mümkün değil. Bu nedenle de maske konusunda çok büyük bir ihtiyaç var hem Türkiye'de hem dünyada. İşte Türkiye bu ihtiyacı kısa sürede karşılayabilen ülkelerden birisi oldu. Bizler şu anda Türkiye'nin en büyük entegre maske üretim fabrikasındayız. Hemen görüyoruz burada aralıksız bir üretim sürüyor. Maske hazırlığı e, ara verilmeden devam ediyor. Kutular dolduruluyor. Dediğimiz gibi e, kameraman arkadaşım Onur Özel'le birlikte Türkiye'nin en büyük entegre maske üretim tesisindeyiz. Peki burada maskeler nasıl üretiliyor? Hemen onları göstermek istiyoruz. Son teknoloji makineler kullanılıyor. Üç katlı olarak üretiliyor maskeler. Gördüğünüz gibi üç katman makinelerde bir araya getiriliyor ve ardından maskeler üretilmeye başlanıyor. Hemen şu yandaki tezgahta göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada maskelerin üç katmanı makinede bir araya getiriliyor. Ardından da yine el değmeden o üç katman birbirine dikiliyor. Pres makineleriyle gerçekleştiriliyor bu işlem. Ve e, maskenin telleri de yine aynı şekilde makinelerle birbirine entegre bir şekilde gerçekleştiriliyor. Gördüğünüz gibi her saniye bir maske hazırlanıyor bulunduğumuz bu noktada ayda altmış milyonun üzerinde maske hazırlanmış oluyor. Makineler aralıksız çalışıyor ve Türkiye'nin maske ihtiyacı yerli üreticiler tarafından karşılanıyor. Hemen ilerlediğimiz bir sonraki adımdaysa kalite kontrol gerçekleştiriliyor. Kalite kontrolde eğer makineden hatalı bir ürün çıkarsa o ürünün e, depoya ayrılması sağlanıyor. Defolu olarak ayrılıyor. Makineler aralıksız bir şekilde çalışıyor dediğimiz gibi. Hemen şurada aslında farklı bir özellik var. Onu da göstermek istiyorum. Maske konusunda en önemli konu hepimizin bildiği gibi hijyen. Çok sık haberlerini yapıyoruz. Sağlığa zararlı maskeler bazen e, vatandaşın kullanımına sunulabiliyor. Ancak burası Covid on dokuz e, onay tesisi almış bir yer ve gördüğünüz gibi ultraviyole ışınlarla el değmeden üretilen makineden çıkan maskeler tek tek dezenfekte edilerek ardından da tek tek paketleniyorlar. Tek tek paketlemenin hem hijyenik açıdan bir faydası var hem de kullanım açısından üreticiye, tüketiciye e, pratiklik olması bakımından maskeler tek tek paketleniyor bulunduğumuz bu tesiste. Burası dediğimiz gibi Türkiye'nin en büyük entegre maske üretim tesisi ve tesisin genel müdürü hemen yanımızda Nuri Doğan'a döneceğiz. Efendim, bizler buraya girmek için koruyucu kıyafetleri giydik, dezenfekte ünitelerinden geçtik.
Peki hangi tedbirler alınıyor başka bu noktada? Şöyle ben yanınıza geleyim.
Covid on dokuz üretim standartlarına göre burada üretim yapılmakta. E, Aynı zamanda firmamızın T S Y belgesi var. E, Bu standartları burada sağlamış durumdayız. E, Sonuçta üretmiş olduğumuz ürün e, insanların sağlığını birinci dereceden ilgilendiren bir ürün olduğu için e, ortamın da bu noktada çok hijyenik olması gerektiği e, bu bir gerçek. E, Biz bunu burada sağladık. E, Aynı zamanda bu ürünü üretirken yapmış olduğumuz bu e, hijyenik görüntüyü e, ürünümüzün tek tek paketlemek suretiyle bu şekilde gösteriyorum. Bu şekilde tek tek paketlemek suretiyle e, ürünümüzü e, müşteri kullanırken de hijyenik bir şekilde kullanması maksatlı böyle bir tasarım yaptık. E, bu e, şekliyle e, diğer e, ürün grubundan ayrışmış durumdayız.
Peki baktığımız zaman sık sık e, haberlerde de biz de yer veriyoruz. Bu merdiven altı üretimler oluyor maske üretimi konusunda. Burada çok hijyenik bir ortam var. Bu aradaki fark kullanıcı için ne kadar önemli?
E, sonuçta söylemiş olduğum gibi e, ürün direkt insanların yüzüne temas ediyor ve insanları virüsten koruyor, e, bakteriden koruyor, virüsten koruyor. E, dolayısıyla e, ortamın kesinlikle bir defa e, bu noktada çok hijyenik olması gerekiyor. Biz bu standartları burada yakalamış durumdayız. E, bu standartlarda üretim yapıyoruz. E, ve e, söylemiş olduğum gibi bunu biz e, ürettikten sonra da müşterinin, e, tüketicinin kullandığı noktada e, çantasına girdiğinde e, tek tek paketlemek suretiyle de aynı hijyeni yakalamış durumdayız. Bu çok önemli bizim için. Zaten e, diğer maskelerden bizi birinci derecede ayıran unsur bu. İkincisi de e, maske üretilirken e, merdiven altı firmaların birçoğu bunu yapmıyor. E, kumaşın orta katmanda Metblom adı altında bir kumaş var. Asıl virüsten koruyan katman ortadaki kumaştır. E, bizim bu ürünümüzde doksan dokuz nokta dokuza kadar e, koruyan bir e, Metblom kumaş kullanıyoruz. E, bu da çok önemli.
Peki bir de baktığımız zaman e, maske ihtiyacı hepimizin artık günde üç dört maske kullanıyoruz. Bu ihtiyacın yerli üretici tarafından karşılanması konusunda neler söyleyebilirsiniz?
E, şimdi tabii e, Türkiye ilk başta pandeminin ilk dönemlerinde e, dünya gibi, e, dünyadaki diğer ülkeler gibi hazırlıksız yakalandı bu duruma. E, başlangıçta maskeyle ilgili çok ciddi sıkıntılar oluştu ülkemizde ve diğer e, dünya ülkelerinde. E, tabii şu an baktığımızda ülkemiz e, burada da girişimci ruhunu ortaya koyaraktan ülkemizin iş adamları hızlıca sektöre giriş yaptı. Şu an Türkiye'de üretilen maske e, Türkiye kapasitesinin çok çok üstünde. E, yurt dışına tabii ki bu noktada cevap verir pozisyonda ülkemizdeki diğer üretici arkadaşlar da. E, şu an ülke olarak bu noktada e, çok hızlı e, aksiyon alıp e, dünyanın taleplerine cevap verir pozisyondayız.
Peki ayda altmış milyon gibi bir rakam söyledik. Bulunduğumuz bu noktada kutular mesela kaç saatte doluyor? Günlük maske üretim kapasitesi nedir?
E, günlük maske üretim kapasitemiz ortalama iki buçuk milyon seviyesinde, iki buçuk milyon paket, adet seviyesinde. E, bu da beş yüz bin paket E, elli bin paket, özür dilerim, elli bin paket ürün yapar. E, bu yönüyle e, evet, Türkiye'de e, sayılı üreticiler arasındayız. E, zaten pazardaki, e, marketlerdeki görüntümüz de ortada, e, hemen hemen her noktada bulunmaktayız.
Çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi maskeler hayati önemde bizler için. Koronavirüs konusunda bulaşı engellemenin en kolay ve en pratik e, aksesuarları artık ve hayatımızın olmazsa olmazları arasında. İşte Türkiye bu ihtiyacı çok kısa sürede karşıladı. Yerli üreticilerle birlikte karşılandı bu ihtiyaç ve bizler de sizlere e, Türkiye'nin en büyük maske üretim fabrikasından bildirdik diyelim ve buradan aktaracaklarımızı tamamlayıp tekrar size haber merkezine dönelim.